Gel Baran.
Gel bakalım, çabuk seninle kedi çizelim.
Bakayım.
Kaldıracağım.
Gel sana da kedi yapsın, gel aşkım. Ha?
Şöyle. Saçları ne kadar güzelmiş senin böyle. Şık yanağını da getir.
Anne. Benim fotoğrafıma bakacağım.
Tamam, teşekkürler. Gel. Bak bak, bembeyaz. Gördün mü? Gel gel. Elisa. Çok güzel.
Elimi uzatayım mı?
Çok büyük değil mi?
Elimi uzat.
Gel aşkım. Burada da var bak. Bak. Merhaba diyor, gel.
Merhaba.
Ata binecek mi? Niye? Burada da var. Gel.
Buradaki hangi renk bakacağım?
Ay. Ne yapıyor bu? Bu da beyaz. Bu da su içiyor bak. Sinirlendi.
Hangisi sinirlendi?
Şu. Sıkıldı galiba.
Buraya da mı bakıyor?
Şu da var.
Anne, ata bak.
Baktım. O da kahverengi.
Anne. Ne değil miymiş?
Yok değilmiş.
Parkın oraya gidelim mi?
Gidebildiğin yere kadar git bakalım bir nereye kadar gidecek.
Aa, şarkı azalıyor.
Gel. Evet, şarjı bitmek üzere. Birazdan biter. Zaten yavaş gidiyor baksana. Hiçbirinin şarjı yokmuş burada, sadece bunun varmış birazcık. O da bitmek üzere zaten.
Ölürüm bir sonrakine ömrüm yetmez, belki de ölürüm. Bu mu aşkın yeni sürümü, yerden yere sürünür. Sen
Allah! <laughs> Ha.
Dur ben gidiyorum. Anne.
Elisa! <laughs>
Anne ben yiyeceğim.
İnecek misin?
Evet.
Eslem ablanla sallansaydın. Gel bakalım.
Ama ben...
Ellerini çek aşkım. Hı. İn. Hop. Hadi bakalım. Ay burada parkurlu galiba. Oradan nasıl geçeceksin? Hayır Elisa gel, oradan geçemezsin. Yırtılmış orası. Gel gel şuradan geç sen. Gel bakalım, şuradan tırmanabilirsin. Tutun. Bak ablangil çıktı. Hadi Eslem sana yardım etsin, yoksa çıkamazsın bence. Yırtılmış fileleri. Hadi bakalım. Kapalı kaydıraktan mı kayacaksınız?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi teyzen de geliyor. <laughs> Ora boşluk. Gelin bakayım. Hadi gelin, çekiyorum. Tımranamadı mı ya? Hadi bakayım. Bekliyorum Baran, gel.
Tamam.
Hadi. <laughs> Hızlı mıydı? Avaş avaş.
Teyze.
Oradan çıkma bence, şuradan çık gel.
Ama ben... Teyze.